Gözlerimde dolu bir hüzün, gövdemde sessizliğin ağırlığı.
Gözlerimde dolu bir hüzün, gövdemde sessizliğin ağırlığı.
Sözlerimde yalancı baharlar, odamda sensizliğin kışı.
Sözlerimde yalancı baharlar, odamda sensizliğin kışı.
Yarı açık kapıdan giriyor soğuk, bense hissizliğin kıyısında, senden başka.
Yarı açık kapıdan giriyor soğuk, bense hissizliğin kıyısında, senden başka.
Çıldırmış şairlerin müziği okşuyor bedenimi, bir film izliyorum çok uzaklarda.
Çıldırmış şairlerin müziği okşuyor bedenimi, bir film izliyorum çok uzaklarda.
Bitir diyor aşk, bitmiyor, kabullen diyor hayat, olmuyor.
Bitir diyor aşk, bitmiyor, kabullen diyor hayat, olmuyor.
Soruyor kalbim yazılmamış mektuplarda, dağlara, ormanlara, kuşlara ve ağaçlara.
Soruyor kalbim yazılmamış mektuplarda, dağlara, ormanlara, kuşlara ve ağaçlara.
Nasıl bitireceğim, bana gerçekten aşık mı bilemezken?
Nasıl bitireceğim, bana gerçekten aşık mı bilemezken.
Biliyorsun, bileceksin.
Biliyorsun, bileceksin.
Dönüyorum güzel yüzünün yörüngesinde, bir yaklaşıyor ruhum, bir uzaklaşıyor.
Dönüyorum güzel yüzünün yörüngesinde, bir yaklaşıyor ruhum, bir uzaklaşıyor.
Soruyor kalbim bitirilmemiş şiirlerde, şehirlere, nehirlere, saatlere ve denizlere.
Soruyor kalbim bitirilmemiş şiirlerde, şehirlere, nehirlere, saatlere ve denizlere.
Nasıl seveceğim, onunla konuşabilir miyim bilemezken?
Nasıl seveceğim, onunla konuşabilir miyim bilemezken.
Belki de hiçbir zaman bilemeyeceksin.
Belki de hiçbir zaman bilemeyeceksin.
Yüzümde bir yıl öncesinden kalma aynı hüzün, karnımda sessizliğin ağrısı, ellerimde imkansız çizgiler, zihnimde gerçeğin baharı.
Yüzümde bir yıl öncesinden kalma aynı hüzün, karnımda sessizliğin ağrısı, ellerimde imkansız çizgiler, zihnimde gerçeğin baharı.
Karışıyor geceme belirsizliğin şarkıları, bir film oynuyor çok yakınımda.
Karışıyor geceme belirsizliğin şarkıları, bir film oynuyor çok yakınımda.
Ölüyor bedenim kalbinin yörüngesinde, titrek sevgimse donuk, uzaklaşıyor yıldızlara.
Ölüyor bedenim kalbinin yörüngesinde, titrek sevgimse donuk, uzaklaşıyor yıldızlara.
Nasıl bitecek bu aşk bilmiyorum.
Nasıl bitecek bu aşk bilmiyorum.
Biliyorsun, bileceksin.
Biliyorsun, bileceksin.